Evet değerli izleyiciler, Türk Silahlı Kuvvetleri Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirdiği Pençe serisi operasyonlarla terör örgütüne ağır darbe vurmaya devam ediyor. Peki Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatımız bölgede kaç teröristi sarı torbaya koydu? Bilançolara şöyle bir bakalım değerli izleyiciler. Biraz da üzerine konuşacağız. Kuzey Irak neden e, öne, Irak'ın kuzeyine operasyon neden önemli? Biraz bahsetmeye çalışacağız efendim imkanlarımız el verdiği süre zarfında. Terör yuvalarına pençe darbesi, pençe serisi operasyonlar sonucunda bugüne kadar değerli izleyiciler bin yedi yüz terörist etkisiz hale getirildi. Sarı torbaya gönderildi ve cehennemi boyladı değerli izleyiciler. üç bin dört yüz on beş silah ele geçirildi teröristlere ait efendim yapılan operasyonlarda. iki bin dört yüz seksen altı teröristin ini, mağarası, yuvalandığı yerler kullanılamaz hale getirildi ve mayın el yapımı patlayıcı beş bin yirmi iki mayın ve el yapımı patlayıcı da imha edildi değerli izleyiciler. Bugün çok önemli bir görüşme var. Zira Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Amerikalı mevkidaşıyla da görüşecek. Ama bu konu da ayrı bir efendime söyleyeyim başlık altında. Çünkü Irak'taki efendime söyleyeyim hem Irak bölgesel Kürt yönetimindeki hem federal merkezi hükümet Bağdat yönetimini gerçekten çok rahatsız ediyor. Terör örgütü P K K sadece Türkiye'yi değil etrafındaki sınır komşularını da oldukça rahatsız eden bir terör örgütü. Dolayısıyla hatırlayacağınız üzere yine öğle saatlerinde T G R T Haber'de ele almış idik. Bir kalkınma yolu projesi var. Basra'dan başlayıp efendim Ovaköy bölgesi ve oradan da Türkiye'den Avrupa'ya uzanan bir demir hattı var, ticaret hattı. Dolayısıyla bu proje oldukça önemli. Türkiye'nin bölgedeki elini güçlendirebilecek bir proje. E dolayısıyla projenin hayata geçirilmesi için de işte ortadaki güvenlik tehdidinin de ortadan kaldırılması gerekiyor. İş yine Türkiye'ye düştü ve Amerika Birleşik Devletleri'ne çok güçlü bir şekilde artık şu teröre desteğini kes denilecek. Washington'da özellikle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile Antony Blinken görüşmesinde Irak dosyası da elbette masada olacak değerli izleyiciler. Bizler yani Türkiye olarak bizler işte Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı özellikle bölgede Süleymaniye kentinde efendim Talabani ailesinin P K K ile yapmış olduğu işbirliğine yönelik efendim saldırılar da devam edecek. Terör operasyonları da devam edecek. Çünkü bölgenin artık istikrara kavuşması gerekiyor. Yine Türkiye elinden geleni yapma gayretinde son sürat göstermeye devam ediyor. Şimdi Türkiye'nin haklılığına Bağdat'ta artık hak veriyor. P K K'nın ne kadar zararlı olduğunu, ne kadar terörist mantalitesinde hareket ettiğini, sivillere yönelik yapmış olduğu zulmü de öğrendi. Erbil yönetimi de aynı keza. Dolayısıyla Türkiye o bölgeyi çembere alacak ve artık terör, terör unsurları bölgeden temizlenecek. Değerli izleyiciler, yaza operasyon olduğu sinyalinde az önce ifade etmiştik Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamada.